Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bizi takip edin, abone olun. Lan güvenlik var ya. <laughs> Neyse. Bugün Sirkeci'deyiz. Hafız Mustafa'ya geldik. Biraz tatlı yiyelim dedik. Üç kişiyiz. Hafız Mustafa'yı biraz böyle ufaktan bir tanıtayım. bin sekiz yüz altmış dörtte kurulmuş tatlıcı dükkanı. Ee, Hafız Mustafa babasına yardım edermiş. Abi ya bir dakika ya, boş ver ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Ne, dışarıda mı yeriz?
Üst katta deniz var isterseniz.
Abi mekan efsane. Şimdi Hafız Mustafa'nın babası abi tatlıcıymış. Şekerleme falan yaparmış. bin sekiz yüz altmış dörtte kurulmuşlar. İşte Hafız Mustafa Arpacı Camii'nde müezzinlik yaparmış. Abi çok dolu ya. Hepsini yiyebilirim ya. Hepsini yiyebilirim abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. İşte e, gönüllü olarak Arpacı Camii'nde müezzinlik yaparmış Hafız Mustafa. Poğaçanın bulucusuymuş aynı zamanda. İlk imal eden de kendisi. Bugün tatlı yemeye geldik. Bu kardeşim Okan Çağlı. Çok güzel bir fiziği vardır kendisinin. Fitnessçi. Bu arkadaş da Selahattin. Grafik Dediğim gibi bakalım. Şimdi menüsüne bakalım. Abi güzel bir menü var. Kanka bir şey olmaz ya.
Sandalye sallanıyor da. Bir şey olur mu?
Abi efsane ya. Şuraya bakar mısın? Ne ararsan var ya. E bir müsaade etme hemşerim. <laughs> Abi şimdi ne yiyeceğimi bilmiyorum ya. O kadar çok şey var ki. Ee, Abdülaziz zamanında işte kurulmuş Hafız Mustafa. Avrupa'da on bir adet ödül almış. Ya. Daha önce de geldiğim bir mekan zaten. Ama Taksim'dekine gidiyordum ben. Allah. Okan ne yiyelim kardeşim ya?
Kardeşim bilemiyorum.
Vallahi ben de bilemiyorum. Ne yesek bilmiyorum. Abi çok değişik şeyler var ya. Ben daha önce meyveli tart yemiştim buradan. Güzeldi. Adamda ne, her şey güzel ya. Bunlar kiloluk şeyler herhalde. Bunların. Ha. Ben baklava alacağım ya. Baklava mı alıyoruz kanka?
Bilmiyorum, karar veremedim.
Oğlum o kadar geldik, baklavasını yiyelim adamların. Aa, künefe mi yesem? O zaman ben bir künefe alacağım ya.
Evet arkadaşlar, ben künefe alacağım. Künefesini daha önce hiç yemedim. Bakalım nasıl olacak. Evet abi, bu nedir? Prenses. Hemen hemen snap atıyor. Bu efsane bir şey. Bu normal bildiğimiz profiterol ama burada tabii farklı. Öyle her yerde yediğiniz öyle profiterollere benzemez. Ye kanka ye. Evet. Nasıl? Profiterolü on numara değil mi? Kardeşim bu güzelliği sen yiyorsun. Sen anlat.
Çok güzel kanka. Felaket ötesi.
Prenses nasıl?
Efsane bir şey.
Şu beyazlıklar beyaz çikolata oluyor.
Evet.
Fıstıklı baklava abi var ya. Harbi prenses ya.
Harbiden
Harbi prenses amına. Abi insan şunları görünce çıldırıyor ya. İç abim, iç iç. Limonatanı iç. Bak bakayım tadına nasılmış. Nasıl kanka?
El yapımı olduğu belli zaten.
Birader çikolatalı künefe var.
Hani kanka? Ya çikolatalı da bilmiyorum ya. Ben normal künefeden hoşlanıyorum. Elbet güzeldir çikolatalı. Evet arkadaşlar, künefe de geldi. Dondurmalı söyledim. Dondurması ayrı güzel buranın. Şimdi tadalım. Bakalım nasıl. Künefe bu arkadaşlar. on numara bir şey. Gelin burada yiyin yani. Bu da muska. Kardeşim e, az önceki prensesten doymadı.
Doymadım.
Kesmemiş arkadaşı.
Doymadım. Doyamıyorum. Şunu bir düzeltelim.
Şimdi muskanın tadına bakacak.
Muskayı çekelim. Duygu arıyor bir dakika.
Çek abi. Şimdi muska yiyor.
Alo.
Reklam arası.
Efendim Beko. Dur kardeş.
Dur dur, ben de senin snap'ini çekiyorum.
Dur kardeşim konsepti kon...
Adam direkt snap atıyor. <laughs> Konsept ayarlayayım derken ortalığı yık.
Pardon kardeşim, konsepti ayarlayayım derken. Şunu da şöyle koyalım.
Abi sen o Instagram'daki kızlar gibi ne şey yapıyorsun?
Kardeşim elimiz ayağımız titriyor.
Görmemiş olduğu için arkadaş. <laughs> Evet abi, o kadar şey yedik. Şu an kamerada pek gözükmüyor ama. Arkadaşlar bir tane dondurmalı künefe, bir tane de su on dokuz buçuk lira ödedim. Yani mekan iyi zaten. Mekanda sıkıntı yok.
Arkadaşlar toplam yetmiş beş lira. Ne yedik ne içtik söyleyeyim. Bir tane prenses, bir tane muska, bir tane su, bir tane çay, bir tane limonata, bir tane de profiterol. Bence gayet uygun. Gelin abi gelin.